Hadi.
Nerede siyah sürgünler? Ayla sürgünler.
Siyah beyazlar, başlarımız ağlasın kartal aşkıyla.
BEŞİKTAŞ seninle ölmeye geldik BEŞİKTAŞ. Gücüne güç katmaya geldik. Ormanda ter olmaya geldik. BEŞİKTAŞ seninle ölmeye geldik BEŞİKTAŞ.
Anlıyor musun? Hayat yaşanmıyor bir senle olmadan. BEŞİKTAŞ seninle ölmeye geldik BEŞİKTAŞ. Gücüne güç katmaya geldik. Ormanda ter olmaya geldik. BEŞİKTAŞ seninle ölmeye geldik BEŞİKTAŞ.